Canım da şöyle çok güzel bir pasta istedi. Kurabiye falan da istedi de eve giderken de alayım birkaç tane. Aa, şurada bir şey var, pastane var, bakayım be. Hmm, Aden'in mutfağı diyor. Dur bakalım bir gireyim içeri. Neler var acaba? İlk defa gördüm burayı da. Hay Allah. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Aa, merhaba. Ya çok güzel kokular geliyordu burnuma. Burayı da ilk defa gördüm. Yeni açtınız herhalde, değil mi? Aden'in mutfağı ismi de çok güzel. Sizin isminiz mi Aden?
Evet.
Aa, merhaba, merhaba Aden Hanım. Ee, ben bir pasta almak istiyorum ama e, şöyle neli pastalarınız var acaba? Bir e, gösterebilir misiniz?
Bak. Limonlu var, çilekli, vanilyalı, böğürtlenli, çikolatalı, yine vanilya.
Oo, harika. Tamam. Hı hı.
Vanilyalı, limonlu, bir de portakallı.
Harika harika. Hepsi çok lezzetli gözüküyor yalnız. Ya hepsi çok.
Aşağıda dondurmalar var ama şu anda erimesinler diye çıkardım.
Aa, tamam, yani çok lezzetli gözüküyor hepsi. Hepsini yemek istedim birden. E, şöyle yapalım, ben e, burada yiyeyim e, bir porsiyonunu. Ondan sonra eve götürürüm kalanını. Olur değil mi?
Olur.
Öyle yapalım, tamam. Şurada masaya oturabiliyoruz herhalde.
İstiyorsanız se- seçin önce.
Evet, seçeyim seçeyim, gerçekten doğru dediniz bakın.
Don dondurmayı sen seçebilirsiniz.
Eee, yani ben bir limonlu pasta alacağım. Şundan alayım bir limonlu pastadan.
Hmm.
Bir de şu kurabiyeden.
Aslında birazcık bayatlamış.
E, bayatlamış mı? Ay, tamam, tazesi varsa tazesini alayım.
Şu kadar.
Ee, kurabiye galiba değil mi bunlar da?
Şunlar var. Onlar pasta aslında.
Pasta mı? Küçük pastalar herhalde. Bir tanesi çikolatalı, bir tanesi de kaymaklı mı? Vanilyalı mı?
Evet, vanilyalı.
Tamam. Ben iki tane de ondan alayım. Bir tane limonlu pasta alayım. Bir de e, varsa ben dondurma rica edeceğim ama.
İstiyorsanız bu limonlu pastadan alabilirsiniz.
Tamam, olur. Hangisini siz önerirsiniz?
Bu önce, önce.
Hangisini e, tavsiye ediyorsanız onu verebilirsiniz. Ama dondurma da istiyorum ben biraz üstüne. Ya da kenarına ya tabakta verin.
Tamam, tabak hemen.
Tabakta verin. Ayrı olsun ma- o zaman. Ayrı olarak yiyeyim. Harika ya. Çok çok güzel kokuyor içerisi.
Şu anda kalsın, ben size vereceğim.
Tamam.
Buzluğunu ayarlayayım.
Tamam. Çok güzel kokuyor burası. Harika şeyler yapmışsınız. Tebrik ederim size. Ee, ne zamandır yapıyorsunuz bu mesleği?
Hmm, ilk defa açtım.
Ne zamandır aşçısınız? Ay, buraya yok. Burayı ilk defa açtınız da hani kaç senedir yapıyorsunuz? Daha gençsiniz zaten. Herhalde yeni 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 öyle öğrenip yapmaya başladınız, değil mi?
Evet.
Harika, harika valla. Ee, çok güzel. Tamam. Hangisini vereceksiniz önce? Hangisini yiyeceğim? Hangisini tadacağım?
İstediğinizde.
Tamam. Tamam. Ben size bıraktım o zaman.
Dit, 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 dit.
Her türlü pasta yapıyor musunuz peki? Çeşitler var mı? Yani yoksa sadece buradakileri mi yapıyorsunuz? Yoksa bugün mü bunlar çıktı?
Bugün bunlar çıktı.
Sadece bunlar. Peki neli pastalarınız oluyor genelde?
Hmm, aslında fıstıklı ve yaban mersinli de oluyordu da.
Fıstıklı harika. Oo, bayılırım yaban mersinliğe.
Şu anda malzemeler gelmediği için.
Aa, onlar yok diyorsunuz. Tamam. Ama yaban mersinine bayılırım. Bir gün geldiğimde de ondan varsa ondan alırım, olur mu?
Olur.
Tamam. Harika şeyler. Hı.
Dit,
Oo, <laughs> süper bir süper bir aletmiş o da.
Yanında sıcak çikolata istiyor musunuz?
Sıcak çikolata alabilirim. Alabilirim. Kendiniz mi yapıyorsunuz? El yapımı mı?
Evet.
Tamam, o zaman alırım. Hazırları ben sevmiyorum, böyle toz şeklinde olanları. Eğer kendiniz yapıyorsanız ondan isterim. Başka çalışanınız yok herhalde. Siz bir tek burada hizmet ediyorsunuz. Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir mesleğiniz var. Harika bir mesleğiniz var.
Bundan mı istemiştiniz bir de?
Aa, evet, bir tane ondan rica edeceğim. Ee, kurabiyeler, daha doğrusu o küçük yüz şeklindeki pastalardan bir tane de limonlu pasta demiştim.
Ay.
Bir de dondurma rica edeceğim.
Tamam. Tabak dondurmaydı.
Tabakta, evet, lütfen, lütfen tabakta. Harika.
Hmm.
Gerçekten çok güzel yapmışsınız.
Çatal, kaşık, dondurma için kaşık, çatal ve bıçak.
Tamam. Bıçak, tamam. Oh, çok sabırsızlandım şimdi. Ağzımın suları akıyor. Çabuk çabuk getirin. Çabuk getirin. <laughs> Dayanamıyorum.
Dondurmayı çıkarın.
Dayanamıyorum Aden. Aden Hanım. Oo, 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 oo. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika gözüküyor ya. Hangisinden başlayacağımı bilemedim şimdi.
Ben bence dondurmadan başlayalım.
Hmm, dondurmadan değil mi?
Erimeden.
Erimesin. Bence de haklısınız, haklısınız. Ya harika şeyler var. Oo, dondurma.
Telefon çalıyor. Birazcık sessiz olun.
Tamam.
Di di du du di du di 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 du du du.
Şu çikolatalı dondurma. Bu, bu, bu yaban mersini mi?
Hayır, o yaban mersini. Ay, böğürtlenli.
Ha, böğürtlenli, pardon.
Sessiz olun. Telefonla konuşuyorum.
Bu çilekli herhalde.
Görün görüntüle.
Bu çilekli herhalde. Tamam. Bu da vanilyalı kaymaklı.
Vanilyalı. Alttaki de portakal.
O altı da var. Harika.
Sessiz olur musunuz? Telefonla konuşacağım.
Aa, pardon, tabii ki.
Görüntüle. Di di di.
Tabii ki. Hmm, ben ay bu kaşığım nerede? Harika, harika şeyler var. Hmm. Am, muhteşem.
Hı?
Gerçekten muhteşem bunlar. Ya bu çok güzelmiş gerçekten, buna bayıldım, bayıldım. Ben evime dondurma alabilirim değil mi giderken?
Hmm.
Böyle kaplarınız var mı özel? Onlara koyup götürebilir miyiz? Ama evim çok yakında, erimezler.
Tamam.
Tamam. Birazcık o zaman yaban mersinine istiyorum. iki yüz elli gram kadar. iki yüz elli gram da e, çilekliden istiyorum lütfen. Onları bana hazır ederseniz ben bunları yiyene kadar. Abi bir de lütfen dediğim gibi pastamı da, limonlu pastayı da paket yapıp e, evime götürmek istiyorum. Bir tane limonlu pastadan rica edeceğim.
Tamam.
Çocuklar evde yesin.
Büyüteyim mi bunları?
Yani evi büyük olsun, iki kişilik olsun lütfen.
Tamam.
İki kişilik olsun.
Oo.
Bakalım şimdi hangisini denesem. Ben şunu deneyeceğim.
Ama maalesef kalmamış bundan.
Ne oldu? Ha, yaban mersini'den mi kalmamış? Ay Allah, hay Allah. Ne var? Portakallı?
Çilekten kalmış ama.
Tamam, çilekliden alayım. Portakallıdan var mı?
Hayır. Bir tek çilekten var.
Portakallı da mı kalmadı? Peki vanilyalı var mı?
Ee, vanilyalı bakayım.
Birazcık var.
Birazcık o. Tamam, ben vanilyalı alayım. Başka başka peki çeşitlerinizi görebilir miyim? Neli dondurmalarınız var?
Gel, geldiler.
Bunları da kendiniz mi yapıyorsunuz peki?
Evet.
Kendi ellerinizle yapıyorsunuz. Harika. Çok güzel. O neli?
Çilekli.
Çilekli. Tamam, çilekliden de alayım. Ben bu arada yiyeyim de pastalarımı, vallahi ağzımın suyu aktı. Şöyle keseyim. Harika, yumuşacık. Taptaze hepsi ya. Ne kadar güzel şeyler var burada. Ne kadar güzel şeyler var. Muhteşem. Hmm. Muhteşem gerçekten.
Vanilyalıdan da alayım.
Vanilyalı. Evet, vanilyalı da lütfen.
Bu kadar var yani.
Tamam. Ama onu dolapta bekletebiliriz değil mi? Daha ben bitiremedim çünkü.
Alabilir miyim onu?
Çok lezzetli. Onu da yiyeyim. Hmm. Harika. Peki bu üstündekiler nedir acaba? Şunlar.
Güler miyiz?
Yok yani neyden yapıyorsunuz bunları? Hangi?
Hmm, limon.
Limon mu? Harika. Gerçekten ayrı bir lezzet katmış yani pastaya.
Bunu da istiyorsanız koyayım.
Ayrı bir lezzet katmış pastaya.
Ben şimdi bunları buzluğa koyacağım. Yalnız buzlukta dondurmalar var.
Hmm.
Dondurmalar.
Tamam. Muhteşem.
Düt düt. Hızlıca donduruyor benim buz benim buzluğum.
Muhteşem şey. Evet, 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 çok güzel gerçekten. Aa, biraz da limonludan deneyeyim. Limonludan deneyeyim.
Paketleyeyim mi?
Yani onları lütfen, evet, dondurma paketleyin. Yiyemediklerimi de paket yaparsanız sevinirim.
Tamam.
Bazılarını herhalde yiyemeyeceğim. Çok doydum. Tatacağım şunları da ucundan azıcık böyle.
Bu, burası dondurma olsun.
Tamam, dondurmalarımı. Ama dolapta lütfen bekletin. Ben birazdan alacağım onları. Bunu da yiyeyim.
Tamam. Önce kutuları.
Hmm, muhteşem, muhteşem. Oo, unuttuk. Sıcak çikolatamızı da unuttuk.
Kutularım neredeydi?
Of, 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 of.
Kutularım nerede? Heh, burada.
Yalnız sizi gerçekten tebrik ederim.
Yeni.
Ben hayatımda bu kadar güzel bir sıcak çikolata içmemiştim. Hepsi çok kötüydü bugüne kadar içtiklerimin. Bu en güzeliymiş. En güzeli. Muhteşem. Muhteşem. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Hmm, harika. Harika gerçekten. Ee, benim hazır mı peki benim paketlerim?
Artık hazır.
O da hazır. Onu da koy. Tamam, dondurmam da hazır herhalde.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam. Ee, ne kadar borcum peki?
Bir kuruş.
Bir kuruş mu? O yani ucuzmuş. Vallahi çok iyi. Gerçekten harika. Gerçekten harika yani. Bakalım şöyle vereyim ben bir saniye size. Heh. Buyurun.
Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık. Gerçekten harika şeyler yapmışsınız. Sizi tebrik ediyorum. Sizi tebrik ediyorum.
Bunları ben şöyle bir alayım. Artık gidebilirim evime.
Size bir hediyem var.
Herkes öyle mi? Bakayım. Aa, ay çok teşekkür ederim. Evet, evet bugün bayram doğru. Ay bütün herkese veriyorsunuz herhalde değil mi? Bayraktan.
Evet.
Ay çok teşekkür ederim gerçekten. Çocuklarım çok sevecek bunu. Çok anlamlı bir hediyeydi yirmi üç Nisan için.
Bunu da alabilirsiniz.
O da mı hediyemiz? Ay onu da diğer çocuğuma vereyim ben. Diğer kızıma vereyim. Bu da harikaymış. Şöyle koyalım. Paketimi de alayım.
Anons edeceğim şimdi ben.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Elinize sağlık.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.